Emine sen şey yapma.
Yok. Ya Samet ya. Ya sen niye yardım ediyorsun ki bana? Kim süpürecek şimdi buraları?
Tamam, tamam ben süpürürüm.
Yok istemiyorum, istemiyorum. Yardım falan etme bana. Hem sen yemeğini dedin. Geç olmadı mı biraz sanki?
Şşş. Ne oluyor kızım?
Yok yok Salih Baba. Emine haklı, saat geç oldu, doğru söylüyor. Ben gideyim artık. Hadi sağlıcakla yemek için sağ olun.
Ya o çay içecektik Samet. Kızım ayıp olmuyor mu? Ne bu afralar tafralar?
Ya baba sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Canım sıkkın benim. Canım sıkkın.
Ayıp kızım, ayıp. Günah. Öksüz çocuğa yapılır mı hiç böyle şey? Allah'ım. Hem o sen kendi sıkıntını başkalarından çıkartmak ne demek? Ben hakikaten size aile terbiyesi verememişim. Koskoca kız oldun. Yarın gideceksin Samet'ten özür dileyeceksin.
Tamam baba tamam. Evet Emine babam doğru söylüyor tamam mı?
Ya ben anlamıyorum bu kızı baba. Ben bunları büyütemedim herhalde. Şu hale bak ya. Koskoca kız oldu. Bu ne şımarıklık. Afrala, tafrala.
Ali, o yaralı bir kuş oğlum. Anasını görmeden, kokusunu duymadan büyüdü be oğlum. Kolay mı? Zarife gene anasını gördü, tanıdı, sevgisini tattı. Emin öyle mi ya? Ana kucağı bile göremedi yavrucak.
Ya kızlar büyüdü baba. Büyüdükçe sorunlar da büyüdü. Ben kavuşamıyorum artık. Ah Asiye'm ah. Sana nasıl ihtiyacım var bir bilsen.
Salih, oğlum bak kızlar koskocaman oldu. Onların önünde daha upuzun bir yol, koskocaman bir hayat var. Oğlum sen kendini ne zaman düşünmeye başlayacaksın ya? Asiye öldükten sonra yıllarca zulüm ettin sen kendine. Salih ben biliyorum oğlum, senin o içindeki yara hiçbir zaman kapanmayacak. O zaman bırak acısın dursun be oğlum. Sen artık kendine zulüm etme. Salih, evleniver yeniden oğlum. Güzel bir yuva kur. Ha? Asuman Hanım var ya. Vallahi senin gözüne gireceksin diye parçalanıp duruyor kadın ya.
Biliyor musun baba? Bu söylediklerini ben de düşündüm. Sana bir sır vereceğim. Asiye'mden sonra ilk defa bir kadın gönlüme düştü benim, biliyor musun?
Ama kendimden utandım. Dedim boyun kadar kızlarım var dedim. Ayıp değil mi dedim kendi kendime. Senden utandım, Asiye'mden utandım. Emme biliyorum ki Asiyem de sıcak bir yuvam olsun isterdi. Öyle koskoca kalbi vardı, öyle güzel insandı. Kıyamazdı bana.
O zaman sen ne duruyorsun?
Öyle mi diyorsun?
Ya.
O zaman yıllar sonra gönlüme düşen kadını yarın Zarife'nin doğum gününe davet edeceğim.
Aslan oğlum benim. <laughs>
Yavaş yavaş.
Ya bu kadın kim lan? He, ben tanıyor mu?
Yo, yarın doğum gününe geldiğinde öğreneceğim. Var ya az değilsin sen ha. Bak nasıl baklayı söktün ağzından var ya. Yok ya yapamayacağım ben. Yani. Ya ne olacak? Altı üstü Zarife'nin doğum gününe davet edeceksin Salih Kaptan. Meryem Hanım sizi Zarife'nin doğum gününe ya da ne bileyim bu Asman Hanım da kafamı karıştırdı iyice. Ayıp mı oldu kadına ne? Hadi Salih Kaptan bitir şu işi. Bitir. Gayret.
Aa Salih Kaptan.
Meryem Hanım merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun, hayırdır?
Hayır, hayır. Ya, hayır. <laughs> Şeyden, Zarife'nin bugün doğum günü de onu diyecektim.
Ah ne sevindim, nice senelere. Ben Zarife'yi arayayım hemen.
Ya hayır. Aramayın. Aramayın çünkü Emine sürpriz yapacak akşama. Dedim Zarife'nin doğum günü ya bugün. Biz de hani kendim kendime de söyledim. Evde de hani şey diyorum. Neyse. Akşama sizi Zarife'nin doğum gününe davet etmek için geldim.
Hay Allah ya. Çok isterdim inan. Ama benim de akşama nişanlım geliyor Almanya'dan. Epeydir gelemiyordu. Yıllık izin falan almış. Kusura bakma, olur mu?
Hayır. Olur mu canım öyle şey? Ne kusuru canım? Asıl siz benim kusuruma bakmayın. Oldu.
He Salih, bana bak. Ya ne oldu? O seninki akşam geliyor mu?
Yok baba gelen giden. Şş, yok gelen giden.
Ya ben gelinimden bir iki laf konuşacaktım da onu.
Ya yok dedim ya. Allah Allah. Bana bırak her şeyi. Ne merak ediyorsun sen de? Ben ne yaptığımı biliyor musun baba? Ha? Allah Allah ya.
Ne oldu?
Siz gömürü bilir misiniz siz gömürü?
Biliriz tabii dedem ki ömrü kim bilmez.
İşte o aşk denen meret var ya, işte o kömüre benzer. Onu yerin altından hemen çıkartırsan bir dudam insanı ısıtır. Ama onu öyle yıllarca yerin dibinde bırakırsan zamanla elmasa dönüşüverir.
Ben şey yapacağım. Babama bakacağım ben.
İçinde kaldıktan sonra elmas olsa neye yarar be dedem?
Allah kimseye kaldıramayacağı yükü vermez oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.